Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Serdar ben, Vocab Club'a hoş geldiniz. Uzunca bir aranın ardından yeniden birlikteyiz. Nasılsınız? Herkes umarım iyidir. İngilizce öğrenme yolculuğunuz nasıl gidiyor? Bu e, ayrılıkta, bu uzun sürecin ardından e, birlikteyiz tekrar ve bu süre boyunca sizlerden hem mail hem mesaj yoluyla epeyce bir yorum aldım. Öncelikle herkese teşekkürler. Sizlerin bu İngilizce öğrenme sürecinde e, önceki videolarımın az olsa faydalı olduğunu, olabildiğini görmek beni oldukça mutlu etti. Şimdi e, yeniden bu Açıklayarak İngilizce Hikaye Okuyorum serisine isterseniz başlayalım. Sizler için seçtiğim ilk kitap The Curious Case of Benjamin Button. Filmini izleyenler de eminim ki aranızda vardır. Bunu elementary düzeyde e, sizler için paylaşacağım. Buradaki Learn English New nokta com web sitesinden bu hikayeyi aldım. Dediğim gibi e, yine Açıklayarak İngilizce Okuyorum serisi kapsamında bunları işleyeceğim. Bakalım, on bir tane bölüm var ve her bir bölümde de yine hem e, hikayeyi baştan sona okuyacağım, bir telaffuz çalışması oluyor. Hem gramer ögelerine değineceğiz hem de tabii ki ne yapacağız? Sözcük çalışması yapmış olacağız. Evet, şimdi ekranı olabildiğince büyüttüm. Rahat görebilmeniz açısıyla hem burada bazı kelimelerin altını çizeceğim, açıklamalar yapacağım hem de bazı yerleri highlight'la çok daha belirgin hale getireceğim. Chapter one, The Strange Baby, Tuhaf Bebek. In the year eighteen sixty, Mister Roger Button was very happy. His wife was going to have a baby. It was their first child. bin sekiz yüz altmış senesinde Bay Roger Button çok mutluydu. Evet, isim cümlesi olduğu için geçmişten bahsediyorsak to be fiil olarak was kullanmamız gerekiyor. Ee, mister Roger'dan bahsettiğimiz için was, çoğul bir e, öznemiz olsaydı were dememiz gerekirdi tabii ki. Karısı işte bu senede, bu yıl içerisinde karısı bir e, bebek sahibi olacaktı. Burada was going to have kalıbı kullanılmış. Tabii elementary düzey için biraz e, karışık gelebilir bu arkadaşlar. Geçmişteki gelecek gibi bir kullanım oluyor bu. E, bunun detaylarını şimdi çok fazla girmeyeyim ve bu düzey için de şimdi çok kafanızı karıştırmasın. Anlam olarak sadece ifade edeyim. Bir bebek sahibi olacaktı diyor karısı için. It was their first child da bu tabii ki onların ilk çocuğuydu. Mister Button wanted a boy. He wanted his son to go to a big school one day. He was very excited. He also felt nervous. Evet, burada kelimelerimiz nervous, excited, fiil olarak want'ı görüyoruz. Bunun dışında bildiğinizi düşündüğüm kelimeler. Evet, Bay Button bir erkek çocuk istiyordu. O çocuğunun Bir gün büyük bir okula gitmesini istiyordu. O çok heyecanlıydı. O aynı zamanda gergin hissediyordu. Buradaki also da ek olarak ayrıca anlamı katıyor. The baby was going to be born in a hospital. This was new for Mister Button. Many people had babies at home in those days. Bebek bir hastanede doğacaktı. Az evvel bahsettiğim geçmişteki gelecek kalıbını görüyoruz burada. To be born ifadesi doğmak. Hatta biz hani nerede doğduğumuzu ya da yılı falan belirtir, belirtirken I was born ifadesi kullanırız, değil mi arkadaşlar? Hem to be fiil hem de born ifadesini birlikte kullanacağız. Bakın burada da böyle bir yapı görüyoruz. Bu mister Button için yeni bir şeydi. Yani e, hastanede doğması mister Button için yeniydi. Bunun da gerekçesini şurada anlatıyor. O günlerde birçok çocuk, birçok insan daha doğrusu bebeklerini evde doğuruyorlardı. One morning in September, Mister Button woke up early. He put on his best clothes. Then he walked quickly to the hospital. Bir sabah, bir e, Eylül sabahında Bay Button erken uyandı. Buradaki fiilimiz wake up fiili arkadaşlar. Geçmişte kullanmak istediğimizde düzensiz bir fiil olduğu için tabii ki woke up diyeceğiz. O en iyi kıyafetlerini giydi. İngilizce, İngilizce'de kıyafetlerin giyilmesi put on e, kalıbıyla kullanılıyor arkadaşlar. Put burada e, düzensiz bir fiil ama ikinci hali de put olarak kullanılıyor. Yani giydi derken put on dememiz gerekiyor. Daha sonra ise o hızlı bir şekilde hastaneye yürüdü. Buradaki fiilimiz walk da düzenli olduğu için bakın ed almış. When he was near the hospital, he saw Doctor Keene. The doctor looked angry. O hastanenin yakınındayken, burada when dediğimizde olduğunda, iken gibi bir anlam katıyoruz cümlelere. Near, yakın anlamına geldiğine göre o hastanenin yakınındayken diyeceğiz. Doktor, e, Doktor Keene'i gördü. Görmek fiilimiz see, ikinci hali saw burada ve doktor kızgın görünüyordu. Bakın burada ek bir bilgi. İlk başta doctor olarak kullanmışız burada. Daha sonra aynı doktordan bahsederken the article'ını yani ekini kullanmamız gerekiyor burada. Ek demeyeyim de article'ını kullanmamız gerekiyor. Doktor kızgın görünüyordu. Doctor Keene, Mister Button called. How is my wife? Is the baby okay?
Mister Button tabi doktora sesleniyor. Buradaki call ifadesi arkadaşlar seslenmek. E D düzenli e, olduğu için E D almış gördüğünüz gibi. E, karım nasıl, bebek iyi mi sorularını yöneltiyor. Burada wife eş anlamında kullanılıyor tabii ki. The doctor looked at him. His face was not happy. Doktor ona baktı. Onun yüzü mutlu değildi. Yani mutlu görünmüyordu anlamında. Talk to me, said Mister Button. Is it a boy or a girl? Benimle konuşun diyor e, Mister Button doktora. Bebek için bir erkek mi yoksa kız mı diye soruyor. Doctor Keene said, go and look for yourself. Doktor da şunu söylüyor. Buradaki fiilimiz de say arkadaşlar. Geçmiş zamanda said olarak telaffuz etmemiz gerekiyor. Git ve kendin bak. Yourself de burada tabii ki kendin anlamında. Is something wrong? Asked Mister Button. Bay Button da e, bir şey mi var, bir sorun mu var diye soruyor. Buradaki wrong yanlış ya da işte sorun gibi anlamlarda kullanılıyor. Bu bağlamda hani bir sorun mu var diye sormuş. Yes, said the doctor. Go and see. I can't help you now. I don't want to work with your family again. Evet diyor doktor. Git ve bak. Sana şu anda yardım edemem. Ben senin ailenle yeniden çalışmak istemiyorum. Then the doctor, then the doctor walked away. Walked away ifadesi arkadaşlar bir yerden uzaklaşmak. Daha sonra doktor oradan uzaklaştı. Mister Button felt scared. He did not know what was happening. He slowly walked into the hospital. Bay Button korkmuştu. Scare ifadesi korkmak. O ne olduğunu, what, what was happening ifadesi burada arkadaşlar, neler olduğunu, neler yaşandığını bilmiyordu. O yavaşça hastaneye girdi. Inside, a young nurse sat at a desk. Ve içeride, hastaneye girdiğine göre inside içeriği kastediyor tabii ki. Genç bir hemşire bir masada oturuyordu. Yani çalışma masasında oturuyordu. Buradaki sit fiilimiz geçmişte sat. Good morning, Mister Button said. I want to see my baby. Günaydın diyor Bay Button. Ben bebeğimi görmek istiyorum. Bakın İngilizce'de iki fiili birleştirmek istediğimizde to'yu kullanmamız gerekiyor. Want, istemek, see, görmek. Görmek istemek diyorsak da want to see dememiz lazım. The nurse looked afraid. She stood up quickly. Hemşire ise korkmuş görünüyordu. O hızlı bir şekilde ayağa kalktı. Go upstairs, she said, right now.
Hemen şimdi yukarı çıkın diyor. Buradaki upstairs ifadesi arkadaşlar üst katlar. Right now dediğimizde de derhal, hemen şimdi anlamında. Mister Button walked up the stairs. He was very nervous. He was shaking. He was holding a small bowl for the baby. Bay Button yukarıya, üst katlara çıktı. Bakın burada walk up ifadesi üst katla birlikte hani üst katlara çıktı gibi kullanılıyor. Yürüdü de diyebiliriz. Ee, çok gergindi. Nervous'ı az evvel görmüştük. Gergin anlamında kullanılıyor. Shake fiilimizi arkadaşlar sallanmak, titremek gibi anlamlarda, bu bağlamda da o titriyordu dememiz daha doğru olur. Ve o e, bebek için küçük bir e, ne diyelim buna, bowl yani kase tutuyordu. Tutmak fiilimizi burada hold, e, hold ing almış farkındaysanız ve was'la birlikte kullanıldığı için past continuous dediğimiz bir yapı. Bu elementary düzeyde yine çok fazla ilk e, seviyelerde karşımıza çıkmayan bir e, kalıptır. Burada birkaç kez bu şekilde kullanılıyor. Ben de yeri geldiği için anlatayım. Yani he held deseydik, şöyle yazayım hemen. He held deseydik, o tuttu gibi bir anlamda kullanacaktık. Çünkü hold fiilinin ikinci hali held. Ama burada he was holding dediğimiz için daha düzel, düzgün, daha güzel bir e, anlatım şekli oluyor. He was holding diyoruz. Yani o tutuyordu, taşıyordu gibi bir anlamda kullanılıyor. On the next floor, he saw another nurse. Ve sonraki katta o bir başka hemşire gördü. Floor hem zemin için hem de kat için kullanılan bir kalıp arkadaşlar. Another dediğimizde bir başka diyoruz. I'm Mister Button, he said. I want to see my baby. Ben, e, ben Mister Button işte kendisini takdim ediyor. Ben bebeğimi görmek istiyorum. The nurse looked scared. The bowl fell from Mister Button's hands. It made a loud sound on the floor. Bu hemşire korkmuş gözüküyordu. Ve bu e, Mister Button'ın tuttuğu kase ellerinden yere düştü. Buradaki fiilimiz arkadaşlar fall. Geçmişte kullanacağımız için de fell dememiz gerekiyor. Ve bu kase de tabii ki yerde e, yüksek bir ses çıkarıyor. Bu da loud e, kelimesiyle kullanmamız lazım. Loud yüksek ses için e, kullanacağız. E, çıkardı derken de made a loud sound dememiz gerekiyor. I want to see my baby, he shouted. Ve bağırıyor artık. Ben bebeğimi görmek istiyorum. Tabii ki bir e, yeni doğum yapan bir bebeğin babası olarak o e, hızlı bir şekilde bebeğini görmek istiyor. Filmi izleyenler de tabii onu neyin beklediğini herhalde biliyordur. Come with me, the nurse said. Benimle gelin diyor e, Hemşire. They walked to a room. Many babies were crying inside. Onlar bir odaya yürüdüler, girdiler ve içeride bu odada birçok bebek ağlıyordu. Ağlamak fiilimiz cry. This is the crying room, the nurse said. Burası ağlama odası dedi hemşire. Bunun teknik bir tabir mi tam bilmiyorum. Belki yorumlarda yazabilirsiniz. Hani şeye hakim olanlar, tıp e, dünyasında olanlar. Crying room, ben ilk kez duydum böyle bir tabiri. E, teknik olarak bir ifadesi var mı bilmiyorum ama hani ağlama odası diye çevirebiliriz ya da bebeklerin ilk doğduğunda gittiği yer olması gerekiyor bunun. Mister Button looked around. Bay Button etrafa baktı. Etraf için burada around kullanıldı. Which baby is mine? He asked. Hangi bebek benim diyor burada. E, my baby yerine mine ifadesi kullanılmış burada, dikkat edin. The nurse pointed to one crib ve hemşire bir e, neyi işaret ediyor? Bir bebek yatağını işaret ediyor. Crib ifadesi. Point de işaret etmek. Mister Button looked at the baby. He was shocked. He saw a very old man in the crib. Bay Button bebeğe baktı ve o şok olmuştu. O e, bu bebek yatağında çok yaşlı bir adam görüyordu. Evet, Benjamin Button'ın böyleydi değil mi? Yaşlı bir adam olarak doğan bir bebeğin hikayesi bu. The old man had white hair and a long beard. His face looked tired. Bu yaşlı adamın, aslında bebekten bahsediyoruz tabii ki, beyaz saçları vardı. İngilizce'de normalde arkadaşlar gray hair daha çok tercih ediliyor. E, beyaz saçı anlatmak için aklınıza bulunsun. Ve uzun bir sakalı vardı. Buradaki beard ifadesi sakal ve yüzü yorgun görünüyordu. Crazy, said Mister Button. Ben deliriyor muyum, dedi Bay Button. That is your child, said the nurse. Hemşire ise bu sizin çocuğunuz dedi. Mister Button looked again. The baby looked seventy years old. Bay Button yeniden baktı ve bebek yetmiş yaşında gözüküyordu. The old baby looked at him ve yaşlı bebek de ona baktı. Are you my father? He asked in a Ee, sen benim babam mısın diye yumuşak bir sesle e, sordu. Mister Button and the nurse were very surprised. Bay Button ve hemşire çok şaşırmışlardı. I want to leave this room, said the old baby. Can I have a chair? Ben bu yerden, bu odadan ayrılmak istiyorum, dedi yaşlı bebek. Ben bir sandalye alabilir miyim? Mister Button said, Who are you? Bay Button ise sen de kimsin, sen kimsin diye soruyor tabii. I don't know my first name, said the old man. But my last name is Button. I was born today. Ben adımı bilmiyorum, dedi yaşlı bebek. Fakat benim soyadım Button. Ben bugün doğdum. This is not real, said Mister Button. Bu gerçek değil, dedi Bay Button. It's real, said the nurse. This is your child. Bu gerçek, dedi. Bu sizin çocuğunuz. You must take him home. Ve siz onu eve götürmelisiniz, götürmek zorundasınız. Must modalı arkadaşlar cümlelere zorunluluk ifadesi katıyor ve e, bebeği buradan götürmelisiniz anlamında söylüyor bunu. Mister Button said, take him home? Really? Bay Button ise onu eve götürmek mi? Gerçekten mi? Diyor. Yes, said the nurse. He cannot stay here. Evet diyor hemşire de, o burada kalamaz. Bakın stay kal e, fiilimiz arkadaşlar kalmak. Cannot'la kullandığımız için kalamaz anlamında söyleyeceğiz. E, can gibi işte must gibi modallardan sonra da fiiller her zaman ilk halde kullanılıyor, aklınızda bulunsun. The old baby said, good. This place is too loud. I want to sleep and I want some food. Ve yaşlı bebekse iyi. Bu yer çok gürültülü diyor. Ben uyumak istiyorum ve biraz yiyecek istiyorum. Mister Button sat down. He put his face in his hands. Bay Button oturdu. O ellerini yüzüne koydu. What will people say? He said. What should I do? İnsanlar ne diyecek dedi. Ben ne yapmalıyım? Evet, ne yapmalıyım ifadesi should'la, should modalıyla kullanılıyor arkadaşlar. What should I do? You must take him home, said the nurse. Now. Sen onu e, eve götürmelisin diyor hemşire. Şimdi, derhal anlamında bunu birkaç kez farkındaysanız tekrarlıyor. Mister Button felt very sad. He imagined walking in the street with this strange baby. Ve Bay Button çok böyle üzgün hissediyor tabii ki.
O e, bu tuhaf bebekle sokakta yürüdüğünü hayal etti. I can't do it, he said. Bunu yapamam dedi. Be strong, said the nurse. Güçlü ol diyor hemşire. Onu yüreklendirmeye çalışıyor. The old baby said, I will not walk home in this baby blanket. Yaşlı bebekse ben eve bu bebek battaniyesinin içinde yürümeyeceğim diyor. Babies wear blankets, said the nurse. Ve hemşire ise bebekler battaniye giyerler, ne diyelim battaniye ile sarılırlar diyor. Wear fiili giymek anlamında, tabii ki bebek için hani onun böyle hani kundaklanmış gibi olduğunu düşünmemiz gerekiyor burada. This baby will not, said the old man. It is too small. It hurts. Ve yaşlı adamsa, bebekse bu bebek giymeyecek anlamında. Bu bebek hani bu battaniyeye sarılmayacak anlamında söylüyor. Bu çok küçük ve canımı yakıyor, acıtıyor diyor. Hurt fiili arkadaşlar, acıtmak e, anlamında kullanılıyor. Mister Button looked worried ve Bay Button ise endişeli gözüktü. What can I do? He asked. Ne yapabilirim diye soruyor. Buy him some clothes, said the nurse. Hemşire ise ona biraz e, kıyafet al diyor. Satın almak fiilimiz buy. Mister Button ran out the door ve Bay Button da kapıdan koşarak çıktı. Run koşmak fiilimiz, ran out koşarak bir yerden çıkmak. The old baby called behind him and buy me a cane, father. Yaşlı bebekse onun arkasından seslendi. Call'u az evvel görmüştük, seslenmek. Behind him dediğimizde ardından, arkasından ve bana bir değnek al baba diyor. Tabii ona baba olarak ilk kez sesleniyor farkındaysanız burada. Cane işte şeker kamışı içinde kullanılıyor. Bir sopa, değnek anlamında da kullanılan bir kelime. Evet sevgili arkadaşlar, The Curious Case of Benjamin Button hikayemizin ilk bölümünü bu şekilde sonlandırmış olduk. Bir sonraki videoda, sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.